Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar bir buçuk yıl artı bir yıllık anlaşmaya vardığı teknik direktör Solskjaer için imza töreni düzenledi. Hocanın elinde bir oyuncu portföyü var. Bu akşam hocayla bir araya gelip transferlerle ilgili eğer fırsat olursa hocanın elindeki portföyden yararlanmak istiyoruz. Transfer yapacağımız bölgeler belli. Hocayla bu akşam konuşacağız. Scout ekibiyle birlikte bugün hepsini bir araya getirip yol haritamızı çizeceğiz. Uygun transferleri yapmak hedefindeyiz. Yanlış transferi yapacak zamanımız ve paramız yok. Hata yapacak durumumuz yok. Kulübün son birkaç yılı zor geçmiş. Herkes takımın gelişmesini istiyor. Oyuncular bir hedef ve plan ister. Oyuncular bu ortamın olduğu durumda kendilerini rahat ve güvende hisseder. Sadece benim ya da başkanın karar vereceği bir şey değil transfer. Futbolcu izleme ağımız var. Ayrıca elimizde de iyi oyuncular var dedi. Ve tam da bu noktada yeni teknik direktör Solskjaer transfer çalışmaları için düğmeye bastı. İngiliz basından Mirror'un haberine göre Norveçli hoca eski takımı Manchester'dan üç futbolcuyu listeye aldı. Ancak bu futbolculardan Antony Real Betis ile anlaştığı iddiaları var. Diğer isimlerden biri Victor Lindelöf, diğeri de Christian Eriksen. İsveçli stoper sakatlıkları nedeniyle bu sezon sıkça forma şansı bulamadı. Kontratı Haziran iki bin yirmi beşte bitecek olan Lindelöf için Manchester United satışa sıcak bakıyor. Öte yandan Danimarkalı orta saha oyuncusu bu sezon aldığı sürelerin azalması nedeniyle gözden düşmüş durumda. iki bin yirmi beşte bitecek kontratı Beşiktaş için transfer ihtimalini arttırabilir. Solskjaer'in bu isimlerin Beşiktaş'a önemli katkı sağlayacağına inandığı ve yönetimden gerekli adımların atılmasını talep ettiği iddia ediliyor. Siyah beyazlar özellikle Lindelöf ve Eriksen için uygun bir maliyetle anlaşma sağlamayı hedefliyor. Lindelöf daha önce Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. Özellikle Erik ten Hag sonrası göreve gelen Amorim kadro planlaması için çalışmalara devam ederken Portekizli hocanın kadroda düşünmediği oyunculardan biri olan Lindelöf de ara transferde ya da sezon sonunda takımdan ayrılmayı düşünüyordu. Manchester United'da bu sezon dokuz maça çıkan Lindelöf üç yüz otuz dokuz dakika süre aldı. İsveçli stoper bu maçlarda gol veya asist üretemedi. Güncel piyasa değeri on milyon euro olarak dikkat çeken stoper etkili sağ ayağı ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. doksan dört İsveç doğumlu Lindelöf stoper olarak görev yapıyor. Ayrıca alternatif olarak sağ bek ve sol bek oynayabiliyor. İsveç milli takımında kaptanlık yapan oyuncu yetmiş mücadelede üç gol kaydetti. Profesyonel futbol kariyerine Vasteras'ta başlayan oyuncu farklı yaş gruplarında oynadıktan sonra iki bin on iki on üç sezonunda Benfica B'ye gitti üç milyon altı yüz bin euro karşılığında. iki bin on beş on altı sezonunda Portekiz ekibinde A takımı yükselen oyuncu iki bin on yedi on sekizde Benfica'dan Manchester United'a otuz beş milyon euro bonservisle gitti. Oyuncunun kariyerinde yılın futbolcusu, İngiltere Kupası, İngiltere Lig Kupası, Portekiz Ligi Kupası üç defa ve Portekiz Kupası iki defa başarıları var. Premier Lig'de yüz seksen üç maçta süre alan stoper dört gol beş asistlik katkı sağladı. Öte yandan Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Solskjaer, Christian Eriksen'e ilgi gösteriyor. Eriksen'in oynama süresinin azalması ve kontratının Haziran'da bitecek olması nedeniyle Manchester United Eriksen'in gitmesine izin verme fikrine sıcak bakıyor. Mirror'un haberine göre Solskjaer kadroyu Manchester'dan tanıdığı oyuncularla güçlendirme stratejisinin bir parçası olarak Eriksen'i Beşiktaş'a getirmek istiyor. Solskjaer, Eriksen'e ek olarak Lindelöf ve Antony'yi de istiyordu. Eriksen'in Manchester United'daki rolünün azalması ve kontratının sona ermesine yaklaşması göz önüne alındığında kulüp Solskjaer'in takım içi planlarıyla uyumlu olarak Beşiktaş'a transferini kolaylaştırmaya hazır. Christian Eriksen'in hikayesi üç yıl önce kalp krizi geçirdi. Euro iki bin yirmi dörtte yeniden doğdu. iki bin yirmi birdeki Avrupa Futbol Şampiyonası'nda kalp krizi geçiren Danimarkalı Eriksen Euro iki bin yirmi dört D grubu açılış maçında golünü atarak herkesi gözyaşlarına boğmuştu. Danimarka'nın golcüsü Eriksen son Avrupa Şampiyonası'nda geçirdiği kalp krizinin üzerinden tam bin yüz gün geçtikten sonra Euro iki bin yirmi dörtte ağları havalandırdı. Manchester United'ın otuz iki yaşındaki yıldızı hem kendi kariyeri hem de futbol severler açısından çok başka bir hikaye yazdı. on iki Haziran iki bin yirmi birde Eriksen Danimarka'nın Kopenhag'da Finlandiya ile oynadığı Euro iki bin yirmi karşılaşması sonrasında kalp krizi geçirdi. Mücadelenin kırk birinci dakikasında sahada baygınlık geçirerek yere yığılan Eriksen sağlık ekiplerinin müdahalesi sonrasında endişe içerisinde hastaneye kaldırılmıştı. Mücadelede Eriksen'den iyi haber gelene kadar başlamadı. iki saat sonra hastaneden Eriksen'in durumuyla ilgili herkesi mutlu eden haber geldiğinde maç kaldığı yerden başladı ve Finlandiya bir sıfır kazandı. iki bin yirmi ikide B B C'ye verdiği röportajda o anlarla ilgili konuşan Eriksen şu açıklamayı yaptı. beş dakikalığına bu dünyadan uzaktaydım. Kalp krizi geçiren ve futbol oynamasının çok riskli olduğu söylenen Eriksen o dönemler Inter forması giyiyordu. Ameliyat edilen ve implant edilebilen kardiyoverter defibrilatör tedavisiyle tekrar sahaya dönen Eriksen iki bin yirmi iki yazında Manchester United'da kaldı. Danimarka milli takımının vazgeçilmezi olan yıldız futbolcu aynı yıl Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nda yer aldı. Futbol hayatına döndükten sonra yeniden Avrupa Futbol Şampiyonası'na dönen Eriksen Euro iki bin yirmi dörtte Danimarka formasıyla ilk Slovenya'ya karşı çıkmıştı. Eriksen maçın on yedinci dakikasında ceza sahasına doğru akıllı bir koşu yaptı ve ardından Jonas Wind'in şık pasını kontrol etti. İyi bir gol şansı yakalayan Eriksen sağ ayağının dış kısmıyla topu ağlara gönderdi. Takımını öne geçiren Eriksen'i takım arkadaşları müthiş bir kutlamayla tebrik etti. Bu an Eriksen'in üç yıl sonra yeniden doğuşunu simgeliyordu.